Bir çift turna gördüm Nur Dağı'nda. Seversen Mevla'yı kalma yollarda. Bizi bekleyen var Kabe yolunda. Muhammed'e doğru uçun turnalar.
Şu anda Yıldırım Kemal Köyü'nün camisinin içindeyiz. Burası yeni tadilat olmuş bulunmakta ve siz değerli izleyicilerimize gösterelim dedim.
Bir çift turna gördüm Kabe yolunda. Seversen Mevla'yı kalma yollarda,
Her tarafı muhteşem güzelliklerle dolu olan camimiz, köyün halkının da desteğiyle bu güzelliklere sahip olmuş. Nicelerin gelmiş geçmişlerinin Allah'ın kudret ve sevgisini inanmaları, tatmaları, sevmeleri bu değerli caminin sayesinde gerçekleştirmiştir.
Muhammed'e doğru uçun turnalar, uçun turnalar.
Yaklaşık on iki safı bulunan camimiz köyün önemli halklarını karşılamakta ve bayram günleri, cuma günleri Allah'a olan bağlılıklarını burada kanıtlamaktadır. Değerli peygamberlerimizin ismi güzel motiflerle çizilmiş seramik tabakların üstünde ve bu da caminin önemli değerini vurgulamaktadır.
Taşı orayı ziyaret edin turnalar, edin turnalar. Kudüs-ü Şerif'te muallak taşı, peygambere selam
Evet dayı. Bu e, mermerlerin yapımı kim e, kim tarafından mantıklı, kim tarafından yürütüldü?
Baki Güleç, Osman Gülcemal, Mert Yazılıkaya, Mehmet Gök.
He.
Onlar da yardımcıları.
Kaç günde yapıldı?
Altı günde.
Nereden alındı bu malzemeler?
Kütahya Altın Çini Fabrikası'nda.
Maliyeti ne kadar tuttu mesela bunların?
üç milyar yedi yüz elli bin lira.
Camiye göstermiş oldukları ilgiyi, ilgiyi ve desteği esirgemedikleri için siz değerli Yıldırım Kemal haklarımıza ve tüm insanlarımıza sonsuz şükranlarımı sunarım. Yüksel Güleş.